Şu yorganı ağzını ver, dondum Allah aşkına. Böbreğim dondu. Meltem. Meltem. Ne yaptı? Tuvalete mi gittin kız? Meltem. Meltem. Meltem neredesin? Meltem. Meltem. Bittik oğlum. Allah'ıma kitabıma bu sefer bittik.
Ne haber? İyi işte ben de. Of. Çok soğuk biraz. Dondum. Ah tabii sende tüyler var, takılıyorsun. O böyle tutuyordur seni değil mi? Senin var mı ev? Yoksa böyle dışarılarda takılıyor musun? Kim sokağa attı ya? Ha? Kim attı? Söyle bana. Kim attı? Seni sokağa kim attı? Söyle. Söyle bana, ver ismini ver. Kim? Haklısın. Bir tek sen değilsin ki. Yani birinizi kurtarmak neye yarar? Of. Of.
Kızım iyi misin?
Niye? Ne oldu?
Köpekle konuşuyordun ya.
İnsanlarla konuşuyoruz, ne oluyor? Anlıyor musunuz laftan?
Dedem kolay gelsin. Bizim kız geldiymiş buralara, gördün mü?
Yok be Zülfikar. Görmedim. Sarayım iki tane simit.
Yok sarma iki tane simit. Ben ne diyorum, bu ne diyor ya? Ne oluyor burada?
Kızın biri kafayı yemiş. Dükkan sahibini rehin aldı. Bütün hayvanları salacaksın diyor.
Kız. Böyle saçını mı?
Evet.
Allah'ıma Meltem.
Sana duydum.
Arkadaşım geri çekil lütfen. Arkadaşım geri çekilir misin lütfen?
Ya memur bey bir saniye şimdi bak. İçerideki insan gerçekten zararlı biri değil. Sadece birazcık kafası bozuk bu ara o kadar. Çok iyi bir insandır aslında. Nerede? Yeter!
Ne yeteri kardeşim ya? Ne yaptık biz sana?
Sen bana bir şey yapmadın. Polis dedem sen bana bir şey yapmadın. Ne yapacaksın? İçerideki kızın adı Yeter. Yeter yere bakın. Kendisi benim sevgilim oluyor. Bir müsaade edin ya.
Uzman ekipler yolda kardeşim. Hiç merak etme.
Ayvayı yedik. Şu an ayvayı yedik. Ne yapacak? Yeter! Bak ne olur kurban olayım bırak adamı.
Olmaz başkan, bırakmam. Ben konuştum. Hepsiyle konuştum. Yardım istediler benden.
Konuştun mu? Aa tamam. Yandı. Balatalar şu anda tamamen yandı.
Uzman psikiyatristler onu ikna ederler. Hiç merak etme.
Hiç sanmıyorum biliyor musun? Polis dedem artık hiç sanmıyorum. Bu iş artık uzman psikiyatrlık kısmı geçeli çok olmuş yani.
Ben doktor bir şeye götürmem gitmiyor ki. Araba hiçbir yere gitmiyor.
Tamam. Tamam söz bak. Buradan çıkar çıkmaz götüreceğim tamam.
Bir ifadesini alalım da.
Çabuk ne olur.
Tamam. Sakin.
Dedem.
Ya neredesin sen Zülfikar ya? Arıyorum duymuyorsun.
Ben Meltem'i buldum.
Heh, neredeymiş?
Adam birini rehin almış.
Ne?
Hallettim ben de. Bu kız hiç iyi görünmüyor Poyraz.
Ya ne oluyor bu kıza ya? Ne oluyor ya?
Bilmiyorum işte. Şimdi ifadesini alıyorlar. Oradan bir kliniğe mliniğe bir yere gideriz biz.
Ha tamam evet en iyisi tamam. Konum at, konum at.
Tamam atarım. Hadi.